Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yargı'nın oyuncuları okuma provasında bir araya geldiler. Kanal D'nin yapımcılığı Ay Yapım'ın üstlendiği yeni sezonda izleyicilerle buluşacak olan dizi Yargı'nın okuma provasında oyuncular bir araya geldi. Dizi izleyicilere aile değerlerini ve adalet kavramını farklı bir bakış açısıyla sorgulatacak. Başrollerini başarılı oyuncular Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu'nun paylaştığı, Ali Bilgin'in yönetmenliğini üstlendiği, Sema Ergenekon'un ise senaryosunu yazdığı Yargı dizisinin hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Bir cinayet vakasında yolları kesişen avukat ve bir savcının etkileyici hikayesini anlatacak dizinin oyuncuları sete çıkmadan önce okuma provasında bir araya geldiler. Son dönemler adalarından sıkça söz ettiren başarılı oyuncular Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu'nun yanı sıra büyük bir kadrosu da var dizinin. Aile içi güven kavramını ters yüz edecek hikayesiyle Yargı dizisi yakında Kanal D ekranlarında olacak. Heyecanla dizinin başlamasını bekleyeceğiz. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım beğenirsiniz videomu.